Alkışlar Cenkay için gelsin.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Senden ta önceden kurtulduğumu zannettim. Bu gönül senden razı değil, bunu sen de fark ettin. Neler çektim bir zamanlar, hayatımı mahvettin. Şimdi peşimden koşarsın sen, ne oldu da çark ettin. Aman aman aman, görmek istemem seni hiç. Dedim ya tanımam ben seni. Arda kalan yalan sözlerini, onu da al başına çal dedim. Görmek istemem seni hiç. Dedim ya tanımam ben seni. Arda kalan yalan sözlerini, onu da al başına çal dedim. Senden ta önceden kurtulduğumu zannettim. Bu gönül senden razı değil, bunu sen de fark ettin. Neler çektim bir zamanlar, hayatımı mahvettin. Şimdi peşimden koşarsın sen, ne oldu da çark ettin. Aman aman aman, görmek istemem seni hiç. Dedim ya tanımam ben seni. Arda kalan yalan sözlerini, onu da al başına çal dedim. Görmek istemem seni hiç. Dedim ya tanımam ben seni. Arda kalan yalan sözlerini, onu da al başına çal dedim. Çıkardım seni hayatımdan, şimdi yar ne oldun da. Düştün peşime gökten düşer gibi yanıma. Ne oldu da bu kadar dokundun benim sen kanıma. Yeter artık Allah'ım bezdim, al sen başımdan at. Aman aman aman, görmek istemem seni hiç. Dedim ya tanımam ben seni. Arda kalan yalan sözlerini, onu da al başına çal dedim. Görmek istemem seni hiç. Dedim ya tanımam ben seni. Arda kalan yalan sözlerini, onu da al başına çal dedim.
Cenk, teşekkür ediyoruz, teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Çok sağ olun. Çok sağ olun. Teşekkür ediyorum.
Bir daha.
Güzel, güzel eser, güzel yorum gerçekten.
Çok
Teşekkürler.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
çok karizma, karizma işte.
Gençler kopar böyle, kopar.
Tabii tabii tabii.
Çok teşekkür ediyorum. Elimden geldiği kadar.
Normalde stres, stres atmak istediğimizde bunları amfileri açıp da evde dans ettiğimiz müzikler.
Aynen, aynen.
Evet, evet.
Harika olmuş. Tebrik ediyorum arkadaşım.
Çok teşekkür ediyorum. İnsanların duygularına hitap edebiliyorsam ne mutlu bana.
Evet.
Cenk Bey, siz
Çok güzel olmuş.
Çok sağ olun.
neler yapıyorsunuz?
Ben e, doksan altıdan beri eser yazarım. iki bin on ikide de müzik yaşantımı albümle taçlandırdım.
Bu size mi ait?
Evet, söz müziği,
Tabii tabii tabii. Bütün eserler ona ait.
Hepsi.
bütün
Çok
Tabii tabii tabii.
söz müziği bana ait.
güzel.
E, piyasada bine yakın eserlerim bulunmakta.
Harika.
İnsanlara daha henüz ulaştırmadım.
Şimdi Orhan Can'a yakın güzel eser yazanı bırakmaz yani.
Önemli olan
Eyvallah. <laughs> Eyvallah, eyvallah, eyvallah.
önemli olan çok güzel bir yorumcusun ama e, insanların söz yazıyorlarsa, eser yazıyorlarsa duygusal olmaları müzikte çok önemli. Bu konuda tebrik ediyorum seni.
Çok teşekkür ediyorum. Elimden geldiği kadarıyla en güzel şekilde insanların duygularına hitap ederek yazmak istiyorum.
<laughs>
Ve
Allah hiçbir zaman o duygu selini bozmasın.
Başarılar.
Hep
Başarılar diliyoruz.
çok teşekkür ediyorum.
ilhamın güzel olsun.
Çok sağ olun.